Merhaba arkadaşlar, bugün CraftRise Bedwars oynuyoruz sizlerle birlikte ama arkadaşlar bugün amacımız CurseForge uygulamasında, CurseForge'u bilirsiniz, CurseForge uygulamasında en az indirilen P V P texture packleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu ilk ilk pack, hepsini Discord sunucumda bulabilirsiniz. Discord sunucumda hepsini yükleyeceğim. Arkadaşlar o zaman ilk pack'imizden ilk oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk elinizde karşınızdayım. İlk fark ettiğim şey arkadaşlar, garip, burada kaktüs gördüğünüz gibi kötü gözüküyor, biraz garip gözüküyor. Yünler falan, falan fena değil gibi ya. Ben bu pack'i az önce yükledim, indirdiğim gibi de birkaç pack'le beraber oyuna girdim. Oo, altın elmaya bakın. Çok iyi görünüyor ha. Zırh barı falan bayağı iyi görünüyor. Siyah altın elmamız var bu şekilde. Arkadaşlar dört el atacağız. Her elde hızlı hızlı atabilirsek herhalde pek değiştireceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord sunucumuz açıklamalarda olacak. Discord'a gelmeyi unutmayın. Gelirseniz bana büyük destek vermiş olursunuz. Aa, yan tarafımız meydan okuma modunda açmış. Tamam. Şöyle o zaman. Biz bunu arkadaşı alamayacağız. Tamam, alır mıyız? Alamadık ya. Tüh. Orada arkadaşa blok oyunları yapıp almaya çalıştık ama alamadık maalesef. Hemen şöyle tekrardan. Orada arkadaşlar blok oyunları yapıp almaya çalıştık ama alamadık. Hemen şöyle tekrardan gidelim o zaman. İlk pekimiz fena değil gibi duruyor. Böyle bloklar falan. Yani bunların indirmesi on dört on dokuz civarı bir şey. on dört on dokuz civarı bir şey dediğim gibi. O zaman hemen şöyle sarıyı almaya çalışalım tekrardan. Anca iyi oynarsak alabiliriz. Ama şöyle aslında benim o, onun yaptığı yola gelirsem. Şöyle yolunu devam ettireyim. Hatta elmasları bile alayım o gelmeden. Oy! Tamam. <laughs> Bomba attığını son anda gördüm. Hayır, o bana gidiyor. Tamam ya, o bana gitsin. Sıkıntı yok arkadaşlar. Önemli olan onun önemli olan bu defa el kazanmamız değil. Şükür. <laughs> Şöyle biz o zaman mor takıma doğru gidelim. Çünkü mor da buraya doğru gelmiş yani. Ortaya almaya çalışmış muhtemelen, yol yaparken düşmüş orada. Şimdi sen gel bakayım. Oo, kırıldık. Kırıldığımız duyunca bir tık gerildim yani. Ya ben bu peki çok beğendim ya. Baya güzel. Neden az indirmiş anlamadım. Hatta bloğu ve altın elması çok şekil duruyor ha. Siyah altın elma bayağı bildiğiniz. Bloklar falan hiç fena değil. Şöyle seni alalım. Aldık, tamam, çok güzel oldu bizim için. Hemen şöyle gidelim. Şöyle o zaman iki tane sıçramamızı alalım. Zırhımızı çekelim. Şöyle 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 üç yapalım. Altın elma çok cix duruyor ama ya. Çok aşırı iyi duruyor yani. Gözümün önünde öyle geldi bana bir tık. Şöyle şu sıçramayı içeyim.
<laughs> Kendini aşağı atıp sırf beni alabilmek için. Şöyle o zaman ben seni bir güzel kırayım. Bir güzel kırayım. Oo, bu arada bomba atmış ölürken. O bomba eğer bize gelseydi hop hop ölebilirmişiz. Yani son anda almışız diyebilirim. Şuraya bakın bir siz. O sarı hala gelmemiş. Bakın. Bombayı nereye attı? <laughs> Şurada tam geçerken bombayı attı. O yüzden biz şöyle nereye gidelim? Gri taraf, tamam. Griye doğru gidebiliriz o zaman. Şöyle bir etrafı soluklayarak gidelim ama bir bomba gelirse ölürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partimize devam ediyoruz. İlk partı kaybettim ama oraları keseceğim direkt. Şöyle yeni elimize geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Aslında şu yeni pack şu an, ooo bakın R G B kafalığımız var. <laughs> R G B kafalık. Ne kadar önemli bir şeyse. Yani R G B kafalık derken R G B kafalık falan <laughs> değil arkadaş. X P kafalık, X P. Şöyle. Nasıl yapabiliriz? Tamam. Bakın X P kafalığım var artık. Gördüğünüz gibi. X P bir kafalık yani. Her neyse. Şöyle hemen demirler bir tık siyah fazla. Bu turuncu temalı pek. Bu arada arkadaşlar bunun da indirmesi yani yirmiden az sanırım. Hepsinin yirmi civarı ve yirmi veya yirmiden az olan pekler. Bunu da gene ben gayet güzel buldum. Şöyle hemen ben de sarıya gideyim. Sarı muhtemelen atlayacak. Eğer yatağı yoksa ki. Tamam, yatağı varmış. Sarı atlayacağım mı? Şöyle ben o zaman altın elmamı hazır edeyim. Bakın. Tup turuncu bir pek ya. Bence baya güzel bir pek. Ben bu peki silmem arkadaş. Baya iyi indirmeleri sahip. Discord'a gelin arkadaşlar. Discord'a gelemeyecek arkadaşlar için özel olarak bilgi vermeye çalışacağım. Bu pekler hakkında arkadaşlar. Şu an gayet güzel pekler kullanıyoruz. Bu pekler arasında sevdiğiniz pekler olursa tabii ki buyurun gelin size vereyim pekleri. Şöyle hop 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 hop. Hemen. Ay ya, az önce elediğimiz adam da çıkmış. Tamam. Mavi takım, mavi takım da benim arkadaşım. Mor takım da benim arkadaşım da arkadaşlar. Yani şöyle Y'ye bassam ikisi de az önce bizim olduğumuz oyuna girmiş. Tamam, şöyle o zaman biz hemen hızlıca şu tarafa doğru gidelim. Umarım bu elimizde güzel. Oo, sarı gelmiş. Aga sarı fena. Sarı gel. Sarı benim geri döndüğümü gördü orada. O yüzden bir duraksadı, geri döndü o. Şuradan eğer bir zırh alabilirsem ya da demir kılıç alabilirsem çok iyi olacak benim için. Şöyle bakalım ne yapabiliyoruz. Hayır, hiçbir şey alamıyoruz. Tamam, o zaman balta kazma alalım. Oy, balta kazma şimdi aşırı iyi be. Şurada ben şey yapıyorum, tamam mı? Aga ne yapacağız sana?
Evet seni aldık, tamam, çok güzel oldu bu bizim için. Şöyle hop kılıcımızı atalım. Bu kılıcı da atalım. Tamam, yirmi tane blok, çok güzel. Şöyle seni de alabilirsem. <laughs> Seni de alabilirsem. Sende bütün zümrütler var biliyorum. Gel buraya. Bütün zümrütler sende arkadaş. Şöyle ben burayı bir kaplayayım da. Sen geleme yani. Hop hop hop. Hayır, bizim canımız az. Hayır hayır hayır. Tamam. Tamam, Turkuaz oraya gitti. Biz de Turkuaz'a gidelim o zaman. Az daha düşürdük ha. O zaman biz de Turkuaz'a gidelim. Evet aynen öyle. Bütün zümrütleri al. Şöyle geliyor musun? Bir bakalım. Aa, mavi geliyor. Mavi dediğim gibi benim arkadaşım arkadaşlar. Herkes benim arkadaşım ya. Arkadaşım olmayı çok bulamazsınız burada şu an yani. Böyle hemen şuraya doğru gidelim çünkü mavi sıkıntı benim için. Mavi geliyor musun mavi? Mavi bomba atacak. Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Ama benim canım aşırı az yani arkadaşlar, şu an çok sıkıntıdayız. Şöyle şuradaki altınları aldım. Zırhımı da çektim. Of, bu pek çok ateşli bir şey ya. Zaten bakın yemek barı da ateş barındırıyor içerisinde. Bakın demir, hop hop. Attık seni, tamam seni attık. Şöyle o zaman. Şuradan balta şey falan alabiliyor muyuz? Tamam. Blok alamıyoruz. Arkadaşlar bu peki kesinlikle kullanmalısınız. Ben şimdi onu size söyleyeyim. Pekleri zaten vereceğim. Bu peki kesinlikle kullanmalısınız bence yani. Şöyle o zaman hemen hemencecikten bir maviye doğru gidelim. Mavi benim arkadaşlar da hiç kusura bakmasın <laughs> lütfen. Yani maalesef bu elde bu oyunda sizi kesmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Hayır be. Hayır be. Oy, Turkuaz buraya geliyor. Görünmez bir de. Turkuaz'ı gördüm. Orada bloğu var. Sanırım görünmez bir şekilde gelecek. Bakın. Şurada blok koymuş. Oradan da bana görünmez gelecek. Hatta belki gelmiştir şu an. Bilemiyorum. Ama bir bomba yersem kafama ölürüm. Ne yapacağız? Tamam, ben burayı kesim arkadaşlar. Diğer elde görüşürüz. Bu arada arkadaşlar güncelleme şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi demir kılıç. Elmas kılıca çok benziyor ama demir kılıç. Evet. Buradan bakıyorum. Demir kılıç beyaz. Elmas kılıç turuncu. Nedenmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun kırmızı görünmesinin nedeni bizim kullandığımız texture pack'in büyülere böyle kırmızı yapmasından dolayıymış. Yani arkadaşlar texture pack rengi değiştiriyor. Çok güzelmiş ya. Balta kazmalar da gördüğünüz gibi rengi değişik. Zümrüt de bu şekilde. Zümrütü de gayet beğendim. O zaman diğer el görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir diğer pack'imizle ve bir diğer partımızla devam ediyoruz. Şurada arkadaşlar altın elmaya bakın ya. Şey pardon, normal elmaya <laughs> bakın. Yüzü var falan filan. Öyle, o şekilde güzel bir şeye benziyor yani. Şöyle hemen o zaman demirlerimizi almaya başlayalım. Kılıca bakalım. Arkadaşlar bu pekler sizce neden bu kadar az indirilmiş yani?
Çok güzel pekler ya. Bakın bu pekin demiri altını da bayağı, bayağı güzel yani. Şöyle hemen eşyalarımızı alaraktan yan tarafa doğru gidelim. Bakın tam kırmızı aylık bir yo tamam. Oo. Skydom Pack diye geçiyormuş bu. Yani Sky yo Shihardom Pack. Paylaşma peki mi ne öyle bir şey. Oo, yün blokları da çok iyiymiş be. Yün bloklarını bile beğendim arkadaşlar. Şu iş. Bir şey bakın, hayır hayır hayır. Tamam. Sen de medya ok- okuma modunu açmışsın. Meydan okuma, medya okuma diyorum. Yanlış dedim. Tamam, her neyse biz o zaman eledik muhtemelen. Aynen elendi. Şöyle o zaman biz bloklarımızı ve altın elmamızı falan alabilirsek alalım. Ve şöyle çapraz takıma doğru gitmeye başlayalım. Ve bu pek de gerçekten gayet güzelmiş ya. Neden bu pekler indirilmiyor? Arkadaşlar o zaman lütfen Discord'umuza gelin. Ben bu pekleri hepinize vereyim. Siz de Discord'dan indirin bu pekleri, oynayın arkadaşlar. Peklerin indirilme sayısı biraz artsın. Şuna bakın ya. Kırmızı ay pek yani. Gerçek. Uy! Ben bunu görmemiştim arkadaşlar. Bildiğiniz gerçek güneşli patlamaların olduğu bir anı getirip koymuşlar. Mükemmel bir şey, mükemmel. Bu videoyu lütfen lütfen ama lütfen izleyin. Buraya kadar izlemezseniz çok üzülürüm ben. Şuraya bakın. <laughs> Ay'a bakın. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Bu pek müthiş. Şöyle o zaman çapraz doğru gidelim hızlıca. Ne var ne yok. Tamam, kırmızı buraya doğru geliyor. Kırmızı bir sıkıntı yaratacak. Hop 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 hop. Biz şöyle turkuaz da aldık. Ne haber gri? Senden ne haber? Oo <laughs> gri. Canımız az. Şöyle hop hop. Altı elması çok iyi be. Normal elmalar da gerçeği de. O bize gitti. Tamam, o bizi kıracak. Biz de onu kırdık. Şöyle bir, o zaman biz de bir nereye gidelim? Biz de sarıya doğru gidelim bakalım. Ama sarı bizim yanımızda. Sarı bize bayağı uzak. Sarıya gitmek zor olacak. O zaman ben burada kesim arkadaşlar. Diğer partta görüşmek üzere. Güncelleme arkadaşlar. Ben bunu görmemiştim. Şuna bakın. Ender incisine bakın. Mavili kırmızılı müthiş bir şey ya. Ben bu peki çok beğendim. Şu yay da çok güzel duruyor aslında. Şöyle birkaç gezinelim arkadaşlar güncelleme. Bakın bakın mükemmel bir pek ya. Ben arkadaşlar ne kadar az indirme olursa olsun şakasız ben bu peklerle oynarım. Hatta bu pekle bundan bir önceki peki ben daha çok kullanacağım. İlk pekimiz klasik bir pek. Pek bir şeyi yok yani. Pekin pek bir şeyi yok. Fena değildi. Ama bu pekler müthiş yani. Ben aşırı beğendim. Evet arkadaşlar, bir diğer pekimizle ve son pekimizle karşınızdayım arkadaşlar. Bu pek gerçekten başlangıç olarak e, bir tık normal peklere benziyor yani. Pek bir fark göremedim ben. Aa, kılıca bakın. Lan kılıç anne terliği. <laughs> Nasıl ya? Kılıçlara bakın. Aşırı komik ya. Bu bir tek kılıcı mı değişmiş o zaman? Her şey aynı. Sihirli süte bakın ya. Çok garip görünüyor. Pek farklı olan bir şey göremedim ben arkadaşlar. O zaman burada bunun peki son pekin neden çok indirilmemesi anlaşıldı arkadaşlar. Gerçekten ama fena bir peke benzemiyor yani. <laughs> Kullanılabilir. Ben buna özel bir videoda yapabilirim yani.
Hani terliği pek. Ama arkadaşlar şu ikinci ve üçüncü pek neydi öyle ya? İkinci pek aşırı iyiydi. Üçüncü pek ondan da iyiydi. Ama ikinci pek bayağı bir uzay için. Baksana <laughs> anne terliği var ya. Şöyle ben sana hemen şöyle bir dalayım. Ama muhtemelen almayacağız adamı. Alamadık. Bu defa taş kılıç aldım. <coughs> Bir lafımı bitireydim, bir lafımı bitireydim. Sarı ne yaptın? <laughs> Hop hop hop. Şöyle seni alabilirsem eğer. Hayır alamadım. Son bir canı kalmıştı ama alamadım. Maalesef diyelim. Neredesin sen? Tamam. Taş kılıçla elde etmeye çalışacağım. Evet aldık adamı. Ben bu adamı almak istiyorum ya. Bu adam da kayıttaymış ama bu adamı almadan bitirmek istemiyorum. Ve şöyle demir kılıcımızı da alalım. Göstereyim. Be- beyaz bir terliğe geçiş yaptık yani. Pek görünmüyor ama benim anladığım kadarıyla bu terlik bu arada. Terlikten başka bir şey ol- olamaz değil mi? Terliğe benziyor ama emin de değilim açıkçası. Görünen o yani. Ya kanka sen çok uğraştıracaksın ya. Gel direkt alayım seni gel. Çok uğraştıracak o, çok uğraştıracak. Muhtemel. Evet aldık tekrardan adamı. Belki adam oyundan çıkabilir. Ben bununla birazcık uğraşacağım yani. Şöyle hemen yan tarafa tekrardan gitmeye çalışalım. Deneyelim. İyi aldık adamı, iyi aldık. Şöyle hemen bir altın elmamızı daha yiyelim. Ama kendimi kıstırdım. Ya kaçmasam nasıl el kazanayım? Yani el kazanmaktansa seni nasıl alacağım ben kaçmadan? Mesela yani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok güzel peklerle bir video daha geçirmiş olduk arkadaşlar. Geçimiz buydu. İkinci geçimiz de buydu. Arkadaşlar ben en çok bu dört pek arasından en sevdiğim iki peki göstermiş oldum. Bu şekilde arkadaşlar videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.